Bu otogardaki kuralları ben koydum, ben. Bu kuralların kitabı da defteri de benim. Ve bunlar değişmeyecek.
Geldiler baba.
Böyle devam edecek. Bunu öğreneceksin.
Anlaşılan ikimiz de sevdiklerimizi yaşatmak için ölmeyi seçmişiz.
Veliaht dizisi yeni bölümde neler olacak? Sırların ortaya erken çıkması diziyi erken finale mi götürüyor? Reyhan ile Timur'un aşkını öğrenen vezir ne yapacak? Gerçek Zafer Karslı meydanlara mı dönüyor? Tüm merak edilenler bu videoda sizlerle olacak. Detaylardan hemen önce bu dizi asla final yapmasın diyenler videoyu beğenmeyi unutmasın. Sesimizi senariste duyuralım. Yeni bölümde işler karışıyor. Vezirin Reyhan ile Timur aşkına şahitlik etmesi yeni bölümlere damga vuracakken Timur'un da vezirin Zaroa'ya ihanet ettiğini bilmesi işleri eşitlemiş olacak. Yani vezir burada Zaroa'ya hiçbir şey söylemeyecek. Çünkü Timur da vezirin geçmişte Zaroa'ya ihanet ettiğini biliyor. Bu da işleri karıştıran en önemli detay. Çünkü Arnavut Saim detayı yeni bölümlere damga vuran en önemli gelişmeler olacak. Gerçek Zafer Karslı'nın babasının Arnavut Saim olduğu yakında ortaya çıkıyor. Arnavut Saim'in otogara gelmesi işleri karıştırırken Zafer'in evdeki hizmetçiyle yakınlaşması Zafer'i gerçekten cesur birisine dönüştürecek. Artık Zafer Karslı çıkamadığı evden dışarı çıkacak. Hiç kimsenin beklemediği bir anda otogarda karşımıza dikilecek. İşte tüm detaylar yeni videoda olacak. O videoyu kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.